Selam, merhaba güzel arkadaşlar. Nasılsınız? İsmim OMAY HATİCE ÖTÜN. Bu videomda sizlerle altın ışık şifa enerjisiyle paraya nasıl davetiye olursunuz, nasıl servet kapılarını sonuna kadar açarsınız, ee, bunun üzerine bir uygulama yapacağım. Altın ışık şifa enerjisi e, ilahi kaynaktan akan, bizi olduğumuz o gerçek özümüzle bir araya getirmeye e, katkı sağlayan, daha doğrusu bizi bize anlatan, e, bizi bize fark ettiren, bizi bize hissettiren, <laughs> bizi bize kucaklaştıran bir uygulama. Kurucusu benim arkadaşlar. Bu uygulamayla birlikte hayatınızda paraya dair blokajların e, açılacağına şahitlik edeceğinizi umuyorum. Tabii videonun altında yorumlarınızı yaparsanız, geri bildirimlerinizi de verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü hayatımda çok çok yeni olan bir uygulama ve ben de çok merak ediyorum sizlerin alanında, herkesin alanında nasıl değişim dönüşüm yaratıyor. E, seanslarımda uygulamaya devam ediyorum ve gerçekten katkı dolu geri bildirimler alıyorum. O yüzden bununla ilgili bol bol ücretsiz videoları sizlerle paylaşmayı seçtim. Biliyorsunuz bir kişinin hayatında meydana gelen değişim, bir farkındalık üç yüz elli bin kişinin frekansını da etkiliyor. Muazzam bir rakam değil mi? üç yüz elli bin kişi seçenler tabii ki. Ya sizin zenginliğiniz, servetiniz tüm dünyayı değiştirecek olan tek şey olsaydı? O zaman gerçekten zenginliği talep eder miydiniz? Ya da zenginliğe ne tanımları koydunuz? Zenginlik sizin için ne anlam ifade ediyor? Zengin olursanız ne olmasından korkuyorsunuz? Ya da zengin olamamış, olamamanızın önünde kaç tane bakış açınız var? Çok paraya sahip olmak sizin için ne anlam ifade ediyor? Çok fazla paranız olduğunda nasıl bir kişi olmaktan korkuyorsunuz? Ya da nasıl bir kişi olursam daha fazla paraya sahip olabilirim diyerek bir sürü nedensel hapsetme, nedensel canlandırma yapıyorsunuz. Her birini şimdi şu anda şifalandırmayı seçer misiniz? Haydi bakalım birlikte neler mümkün diyorum. Bulunduğunuz yer mutlaka sessiz sakin bir ortam olsun istiyorum. Çünkü kalbinizin sesine odaklanacağız ve e, sadece izin verişte olun. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok, hiçbir şey söylemenize gerek yok. Ben size bu noktada sadece alan olacağım ve altın ışık şifa enerjisiyle paraya davet olmanızı, servet kapılarının üzerinize açılmanıza niyet edeceğim. Bunu talep edeceğim. Bakalım ortaya ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. Haydi başlayalım o zaman. Gözlerimizi önce bir kapatalım. Derin nefes alalım ama sakin olsun nefeslerimiz. dört saniye içimizde tutalım.
Ve sonra nefesimizi verelim. Sakin ve derin bir şekilde nefesimizi alalım. dört saniye içimizde tutalım ve sonrasında nefesimizi verelim. Ben burada sessiz kalacağım. Siz sadece sol elinizi kalbinizin üzerine, sağ elinizi onun üzerine koyarak tüm servet kapılarının üzerime açılmasına niyet ediyorum, bunu seçiyorum demeniz yeterli. Çalışmaya başlıyorum arkadaşlar. Sadece izin verin canlar. En çılgın hayallerinizin ötesindeki tüm servet kapılarının kolaylıkla neşe ve ihtişamlı hayatınıza akmasına izin verin. Şu anda akış sağlanıyor. Evet, harika. Muhteşem. Bu kadar kısa sürüyor. Bu kadar da çabuk olan bir enerji aktivasyonu. Bu videoyu ne kadar sıklıkla izlerseniz o kadar çok alanınızda e, bu akış devam ediyor olacak. Eğer siz de Altın Işık Şifa Enerjisi'yle tanışmayı seçerseniz, ben de bunun uygulayıcısı olmayı istiyorum, ben de etrafımdaki herkese bunu uygulayıp onların da hayatlarında değişim dönüşüme katkı olmayı seçiyorum diyorsanız Altın Işık Şifa Enerjisi'ni Şubat ayında açıyor olacağım arkadaşlar. Takriben bir on bir on beş Şubat arasında açılıyor olacak eğitim. Bunu bildirmiş olacağım. Bireysel olarak da verebiliyorum. Birebir de bu eğitim verebiliyorum. Çünkü uyumlanma, yani uyumlanma demeyi çok sevmiyorum. Aslında her birimize bu potansiyel var. Sadece moleküllerinize bunu tanıtmak için birebir de olabilir. En fazla on kişilik gruplar halinde yapmayı seçtim. Şu anda enerji bunu söylüyor.
Eğer sen de bu Altın Işık Şifa Enerjisi'nin uygulayıcısı olmak istiyorsan benimle iletişime geçebilirsin. WhatsApp numaram beş yüz otuz bir beş yüz altmış kırk bir seksen beş ee, ve bunu sadece para üzerine uygulamıyoruz. Bedensel rahatsızlıklarımızın üzerinde, şifa kanallarımızın açılması, ilişkiler, iş, e, finansal realite, e, korkular, öfke, e, varlık temizlikleri üzerinde de yapılan bir çalışma. Seçersen benimle iletişime geç. Eğer bu video sana katkı olduğunu inanıyorsan lütfen beğenmeyi ve altına da yorumlarını yapmayı da unutma diyorum. Bol katkı <coughs> çok pardon, bol katkı dolu günler olsun. Mucize öteleriniz sonsuz olsun. Bakalım hangi güzel platformlarda sizlerle bir arada olacağım. Çok merak ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.